Hepinizi en iyi dileklerimle selamlıyorum değerli öğrencilerim. Geçen dersimizi kısaca anımsamaya çalışalım. Bildiğiniz gibi Sivas Kongresi'nde verilen kararla Meclis-i Mebusan'ın toplanması istenmişti. Ve bu istek e, uzun bir siyasal süreçten sonra ve zor bir siyasal süreçten sonra gerçekleşti. İstanbul'da Meclis-i Mebusan toplandı ve Meclis-i Mebusan'da gene hepimizin bildiği gibi Misak-ı Milli kabul edildi. Gerçi Meclis-i Mebusan Mustafa Kemal Paşa'nın dilediği biçimde toplanmamıştı. İstanbul'da e, çalışmasını istemiyordu Mustafa Kemal Paşa. Dilediği siyasal biçimde de çalışmamıştı. Ancak Misak-ı Milli ilan edince Meclis-i Mebusan büyük tarihsel görevini yerine getirmiş oldu. Misak-ı Milli metnini de Mustafa Kemal Paşa'nın hazırladığını biliyorsunuz. Ve Misak-ı Milli'nin kendi çıkarlarına tamamen ters düştüğünü gören Anlaşma devletleri İstanbul'u işgal ettiler. Ve böylece Osmanlı Devleti'nin varlığı hemen hemen sona erdi sayılır. İstanbul'un işgalinden hemen sonra on dokuz Mart günü Mustafa Kemal Paşa Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin başkanı olarak bir genelge yayınladı ve bu genelgeye göre bütün yurtta e, milletin bilmesi gerekli çok önemli bir hususu e, işaret ediyordu Mustafa Kemal Paşa. O da şuydu: Ankara'da selahiyeti fevkaladeye malik yeni bir meclis toplanacaktı. Şimdi isterseniz selahiyeti fevkalade ne demek, onun üzerinde kısaca duralım. E, bugünkü Türkçe ile olağanüstü yetkilere sahip anlamına geliyor. Ne demek bu? Bildiğiniz gibi size daha önceki derslerimde de anlatmaya çalışmıştım. Sivas Kongresi'ni Mustafa Kemal Paşa bir kurucu meclisi olarak kullanmak istiyordu. E, ve e, bu amaçla çok uğraştı ama hepimizin gene bildiği gibi Sivas Kongresi'ni böyle bir amaç için e, maalesef kullanamadı. Sivas Kongresi'nde Meclis-i Mebusan'ın e, toplanması istendi. Bu meclis toplandı ve biraz önce söylediğim gibi dağıldı. Şimdi Mustafa Kemal Paşa Ankara'da toplanacak meclisin bir meclis-i müessesan, yani bugünkü Türkçe ile bir kurucu meclis olmasını istiyor. Ancak bu düşüncesini ortaya attığı zaman en yakın arkadaşları tarafından bile büyük bir tepkiyle karşılandı.
Kurucu meclis sözcüğünün arkasında gizli olan manayı anlayan en yakın arkadaşları bile bunun karşısına çıktılar. Çünkü Osmanlı Devleti'nin yok olacağını düşünemiyorlardı. Bildiğiniz gibi kurucu meclisler bir devleti yeniden kurarlar ya bir devletin anayasasını yeni baştan yaparlar. Normal, olağan yetkilere sahip olan meclislerde böyle bir özellik yoktur. Bir olağan parlamento anayasayı belki belli noktalarda değiştirebilir ama onu kaldırıp yeni bir anayasa yapamaz. Olağan bir meclis yeni bir devlet kuramaz ama kurucu meclis adı üstünde böyle yetkilere sahiptir. Bunu bildikleri için böyle bir isimden kaçındılar. Bu da Mustafa Kemal Paşa'nın ne kadar yalnız bir kişi olduğunu bir kez daha bize gösteriyor. En yakın arkadaşları bile Osmanlı Devleti'nin daha yaşayabileceğini tahmin ediyorlardı. Ama değerli öğrencilerim, gerçek devrimciler yılmaz. Mustafa Kemal Paşa da bu o, o, önemli noktayı bir deyim değişikliğiyle giderdi. Kurucu meclis sözcüğünü kaldırdı. Olağanüstü yetkilere sahip bir meclis dedi. Arkadaşları da bununla e, yetinmek e, zorunluluğunu hissettiler. Çünkü bu deyim onların kafasındaki kurucu meclis sözcüğünün, deyiminin, sözcüklerinin getirdiği e, gölgeyi kaldırıyordu. Halbuki aslında kurucu meclis de olağanüstü yetkilere sahip bir meclistir. Olağan bir meclisin sahip olmadığı yetkilerin kullanıldığı bir meclistir. Böylece Mustafa Kemal Paşa dolaylı yolla da olsa zeki bir politik tutumla bu isteğini gerçekleştirmiş oldu. Ve e, bu u, tamim üzerine yurdun her yerinde yeniden seçimler yapılacaktı ama memleketin büyük bir bölümü işgal altındaydı. E, işgal güçlerinin seçimlere izin vermesi düşünülemezdi. Bu yüzden dolaylı bir yolla, iki hatta üç dereceli sayılabilecek bir yolla seçimler yapıldı. Öte yandan İstanbul'da dağıtılan Meclis-i Mebusan'ın üyelerinin dilerlerse, kendilerini de kurtarmışlarsa sürgünden ve hapisten, e, Ankara'dan, e, İstanbul'dan gelip Ankara'daki meclise katılabilecekleri kabul edildi. Böyleyse Ankara'da toplanacak olan meclise bir, yeniden seçilen milletvekilleriyle, iki, İstanbul Meclisi Mebusanı'ndan dileyen milletvekillerinin katılmasıyla oluşan bir karmaşık topluluk gözüyle bakabiliriz. İstanbul hükümeti e, hiç kuşkunuz olmasın bu gelişmeleri e, büyük bir endişeyle izliyordu. Gerçi anlaşma devletleri pek ciddiye almıyorlardı bu girişimleri ama gene de Ankara'da böyle bir kıpırdanma olması pek hoş bir şey değildi. E, Damat Ferit, Mustafa Kemal Paşa'nın bu girişimini önlemek için elinden gelen her şeyi yaptı. Örneğin on Nisan günü Şeyhülislam Dürrizade Efendi'ye bir fetva çıkartarak e, Ankara'daki işlerin e, Osmanlı Devleti'nin başındaki padişah ve halifeye karşı bir ayaklanma olduğunu e, Padişah ve halifeye karşı ayaklananların katlinin vacip olduğunu belirten bir fetva yayınladı. Ve bu fetva Yunan e, kuvvetleriyle, İngiliz uçaklarıyla binlerce, on binlerce bastırılarak Anadolu'nun her tarafına dağıtıldı. Değerli öğrencilerim, Şeyhülislam demek İslam devletinde, özellikle Osmanlı Devleti'nde en yüce konuma sahip din bilgini demektir. Onun böyle bir fetvası yüzlerce yıllık alışkanlıklara sahip Anadolu halkı üzerinde elbette son derece olumsuz izlenimler yarattı. Bu fetvadaki bu yalan, kışkırtıcı ifadeye kanan pek çok saf Anadolu çocuğu maalesef ayaklanarak e, Ankara'daki idealist kadroya büyük zorluklar çıkarttılar. Şimdi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin başkanı Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları bir yandan yeni meclisin e, kurulmasıyla uğraşırken bir yandan da bu ayaklanmaları e, bastırmaya çalışıyordu. Mustafa Kemal Paşa yirmi bir Nisan günü son tamimini, son genelgesini yayınladı. Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin toplanacağını duyurdu. yirmi üç Nisan günü toplanacağını duyurdu. Böylece daha meclis toplanmadan Mustafa Kemal Paşa bugün büyük bir e, onurla andığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi e, adını da koymuş oldu. İleride Büyük Millet Meclisi sözcüklerinin başına Türkiye adı da gelecek ve böylece bu tarihsel ad gerçekleşmiş olacaktır. Ve meclisin açılmasından bir gün önce Mustafa Kemal Paşa bir önemli, önemli bildiri daha yayınladı. O bildiri şöyle diyor: yirmi üç Nisan günü Büyük Millet Meclisi açılarak çalışmaya başlayacağından o günden sonra bütün askeri ve sivil makamların ve bütün ulusun başvuracağı en yüce kat adı geçen meclis olacaktır. Dikkat ederseniz değerli öğrencilerim, burada bir devlet kuruluşunun başlangıcını daha meclis açılmadan yapılan bu duyuruda görebilirsiniz. Nitekim artık yeni bir devlet kuruluyor ve yirmi üç Nisan tarihinden sonra askeri ve sivil bütün makamlar bu meclisin otoritesine bağlı olacak. Bu büyük bir devrimci atılım. yirmi üç Nisan e, bin dokuz yüz yirmi Cuma günü namazdan sonra Büyük Millet Meclisi toplandı. Oturumu açan en yaşlı milletvekili Sinop Milletvekili Şerif Bey, e, daha önce de kendisine yapılan telkinlerin ve kendi inancının gereğini yerine getirerek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum dedi. Böylece Şerif Bey de en yaşlı milletvekili olarak bu e, yüce insan meclisimizin adını daha ilk gün koymuş oldu. Ardından bu isim üzerinde bazı tartışmalar yapılacak zamanı zaman geçtikçe, ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi adı gün geçtikçe kökleşecek ve yerleşecek, bugünkü parlamentomuzun adı olacaktır.
Değerli öğrencilerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan milletvekilleri çok çeşitli gruplardan geliyorlardı, sosyal gruplardan geliyorlardı. Ee, çeşitli e, inançlara sahiptiler, çeşitli siyasal görüşlere sahiptiler. Bu yüzden o açıdan incelerseniz meclisimizin yapısı, ilk meclisimizin yapısı bir hayli karışıktı. Ancak Türk tarihinde şimdiye kadar görülmemiş ölçüde bir hedef birliği vardı bu değerli insanlar arasında. Bu hedef birliği de yurdun kurtarılmasıydı. Vatanın düşmandan temizlenmesiydi. Türk ulusunun bağımsızlığına yeniden kavuşmasıydı. Değerli öğrencilerim, Türk tarihinde hiçbir siyasal kuruluş böylesine bir inanç ve hedef birliği göstermemiştir. Eşsizdir bu açıdan birinci meclisin hedefe olan bağlılığı, çok çeşitli e, siyasal tabi olsalar bile. Bu milletvekilleri Ankara'nın akıl almaz yoklukları ve yoksullukları içinde yaşıyorlardı. O zamanların Ankara'sı yirmi yirmi beş bin nüfuslu, tozlu, berbat bir Anadolu kasabasıydı. Ankara'nın tek derli toplu binası Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılmaya başlanan ama bitmeyen İttihat ve Terakki Partisi kulübüydü. Bu bina e, meclise tahsis edildi ve bu bina e, kısa bir süre içerisinde yarım yamarak bir onarımdan sonra meclisin hizmetine konuldu. E, meclis salonunda e, ilkokullardan toplanan sıralar getirildi milletvekillerinin oturacağı koltuklar olarak. Ee, Ankara'da akarsu, elektrik yoktu. Meclis gaz lambasıyla aydınlatılıyordu ve odun sobasıyla ısıtılıyordu. Bu meclisteki milletvekilleri Ankara'da yatacak yer bile bulamıyorlar. Bu bugün de mukayese edilmeyecek bir e, durumda olan Ankara'da yatacak ev bile bulmak çok zor olduğundan yatılı okul talebeleri gibi bir arada e, yatıyorlardı, yatakhanelerde yatıyorlardı. Böylesine büyük zorluklar içerisinde, e, böylesine mahrumiyetler içerisinde bu milletvekillerinin hemen her gün toplanarak, hiç tatil yapmayarak canla başla çalışmaları gerçek yurtseverliğin en üst düzeyde göstergesidir değerli öğrencilerim. Bu inanç nereden geliyordu? Nereden e, böylesine bir e, inanç birliği doğmuştu? Bu birdenbire olmadı değerli öğrencilerim. Daha Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmasından hemen sonra kurulan derneklerle Anadolu'nun pek çok yerinde ve Trakya'da halkın siyasal bir örgütlenme içine girdiğini söylemiştim. Bu örgütler, kurulan dernekler e, ve Kuvayi Milliye etkinliği halkın arzusunun yavaş yavaş siyasal bir kalıba dökülmeye başladığının alametiydi. Ve böylece e, bildiğiniz gibi bu halk hareketi, perakende parça halinde e, olan halk hareketi birleşti birleşti Sivas Kongresi'ne, oradan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüştü. Demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerçek anlamıyla halka dayalı bir tabanı vardır. Gerçi milletvekilleri e, bir yandan ya da milletvekillerinin bir bölümü diyelim, bir yandan Padişahın varlığını kabul ediyorlardı. Bir yandan da ulus egemenliğine kıskançlıkla sarılıyorlardı. Bunu çok doğal karşılamak lazım. Binlerce yıllık Türk tarihinde ulus egemenliğine dayanan ilk parlamento kurulmuştu ve bu parlamento e, kesin olarak e, halkı temsil etme iddiasındaydı. Şimdi binlerce yıllık monarşik bir e, düzende e, padişahı e, tek hakim olmaya, olarak görmeye alışanların zihninde bir ikilemin olması normaldir. Bu ikilemin, bu çelişkinin doğurduğu sahneler zaman zaman mecliste hep gözümüze çarpmıştır. Ancak milletvekilleri ulus egemenliği düşüncesine daha yatkın gözüküyorlardı. Büyük bir siyaset adamı olduğunu da kanıtlayan Mustafa Kemal Paşa onların bu eğilimlerini çok iyi kullanmış, zaman zaman meclise eğitmiş, zaman zaman yönlendirmiştir. Hele Mayıs ayı içerisinde Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının İstanbul'da Divan-ı Harp'te idama mahkum edilmeleri, ayaklanmaların durmadan kışkırtılarak sürdürülmesi ve ayrıca düşman işgallerine karşı İstanbul'un hiçbir tedbir almaması milletvekillerini daha da yaklaştırmıştır Mustafa Kemal Paşa'nın hedefine. Şimdi değerli öğrencilerim, bu meclisin siyasal ve hukuksal bakımdan yapısına kısaca bir göz atalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk kurulduğu zamanlarda, özellikle ilk dönemde ve ikinci dönemin büyük bir bölümünde Güçler Birliği ilkesini katı bir şekilde uyguluyordu. Ne demektir Güçler Birliği? Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin meclisin içinde toplanması. Şimdi bu ilkenin birinci mecliste nasıl uygulandığını göstermek için size bugüne dönerek bir örnek sunmak istiyorum. Düşününüz, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimiz var. Bu meclisin bir hükümetinin olmadığını düşününüz. Cumhurbaşkanının olmadığını düşününüz. Ve düşününüz ki yasaları yapıyor bugünkü meclisimiz ve bu yasaları uygulamayı kendi içinden seçtiği ve vekil adını verdiği bir takım insanlara yürütüyor. Yani bakanları meclis kendisi seçiyor ve görevden alıyor. Başbakan yok, meclis başkanı hem başkan, başbakanlık hem de devlet başkanlığı görevini yerine getiriyor. Gene düşününüz, bugün ordu komutanlarımız, kolordu komutanlarımız, genelkurmay başkanımız milletvekili olabilir mi? Böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Olamaz. Halbuki birinci Büyük Millet Meclisi'nde ordu ve kolordu komutanları milletvekilidir. Bugüne göre, modern demokrasinin güçler ayrımı ilkesine göre bize çok garip gelen bu sistem o günlerin koşulları için bir zorunluluktu. Anayasa hukukunda güçler birliği denilen bir yönteme zaman zaman başvurulmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu yönteme sıkı sıkıya sarılmıştı. Çünkü memleketin, güzel yurdumuzun neredeyse yarısını işgal eden düşmanların bir an önce kovulması, ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısına dikilen büyük engel İstanbul hükümetiyle mücadele edilmesi, çabuk karar verilmesini ve bu kararların hemen icra edilmesini gerektirirdi.
Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi verdiği kararları askeri konularda ise kendi içinde bulunan milletvekili olan ordu komutanlarına bildirir, tebliğ eder ve onlar da hemen görevlerinin başına gider, gerekeni yaparlardı. Hatta yargı gücü bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aitti değerli öğrencilerim. Bugün düşünebiliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi gerekli gördüğü zaman yargıcı, savcısı, milletvekili olan mahkemeler kurup Anadolu'nun çeşitli yerlerine göndersin. Hiç yargı bağımsızlığıyla bu bağdaşır mı? Ama o günlerin koşulları Güçler Birliği, Birliği ilkesinin en koyu bir şekilde uygulanmasını gerektiriyordu. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk dönemi aynı zamanda yargı yetkisinin de meclis tarafından kullanıldığı, kullanıldığı bir dönemdir. Zaten bu esas uygulanmasaydı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böylesine büyük bir e, görevi yerine getirmesi ve başarıyla e, bunun sonuna gelmesi mümkün olamazdı. Mecliste siyasal partiler yoktu. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin üyeleri e, serbestçe çalışıyorlardı. Bir siyasal parti yoktu fakat her milletvekili kendi düşüncesini, kendi görüşünü kürsüden serbestçe ifade ederdi. Böylece bir siyasal parti olmamasına rağmen Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti içinde bir gruplaşma başlamıştı. Bazı milletvekilleri Mustafa Kemal Paşa'nın arkasındaydılar. Buna birinci grup adı veriliyordu. Bazı milletvekilleri de demokratik gereklerle, canları istediği için kişisel nedenlerle bizi ilgilendirmez, Mustafa Kemal Paşa'nın bazen yaptıklarına karşıydılar, bazen tümden karşıydılar. Muhalifler de ikinci grubu oluşturmuşlardı. Aslında hem birinci grubun hem ikinci grubun meclis içinde iktidar ve muhalefet partisi gibi çalışması meclisin sağlıklı bir şekilde işlevini yerine getirmesine yardımcı olmuştur. Bu bakımdan ikinci gruba mensup olan milletvekillerine de büyük ölçüde teşekkür etmek lazımdır. Bu şekilde meclisin demokrat yapısı kendisini tam anlamıyla göstermiştir. Değerli öğrencilerim, bu düşünce özgürlüğü içerisinde milletvekillerinin böylesine rahat çalışabilmesi, düşüncelerini serbestçe ifade edebilmeleri, e, meclis kürsüsünden her türlü düşünceyi söylemeleri ama öte yandan hedef birliğine sıkı sıkıya bağlı olmaları, e, özellikle bunalım anlarında, çok büyük bunalım anlarında hep birlikte hareket etmeleri onun başarısını e, çabuklaştıran ve sağlamlaştıran başka bir ögedir. E, dersimin başında söylediklerimi tekrar ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. Böylesine bir inanç ve hedef birliğinin e, olduğu bir siyasi kurul Türk tarihinde bir daha göze çarpmamıştır. Bu meclis yurdu düşmandan kurtardı, ulus egemenliğini memlekete yerleştirdi, ulusumuzun zihnine ve bilincine böyle bir ilkeyi soktu. Bu açıdan Birinci Büyük Millet Meclisi'nin içinde çalışan değerli milletvekillerinin ki bugün hepsi Tanrı'nın rahmetine kavuşmuş durumdalar, hepsinin anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve bu meclisin akıllara durgunluk veren büyük bir kurtuluş mücadelesini nasıl başardığının öyküsünü de önümüzdeki dersten itibaren anlatacağımı söyleyerek hepinize iyi günler diliyorum.